Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Erem beraber Furkan, yani PUBG Shorts Furkan dedim ya yanlış ya. PUBG Shorts diye bir tane kanal tanıtacağım. Böyle PUBG Shorts. Yani ben tam Shorts diyemiyorum. Arkadaşlar, yorumuma, kanalıma abone olup da beni likelayanları şey yapacağım. Böyle arkadaşlar, PUBG Shorts gördüğünüz gibi tek ama tek Shorts videoları yok. Burada şöyle bir videoları var. Minecraft'ta yaptığım evi tanıtıyorum. Minecraft'ta ama o harfini söylemem yasak. PUBG ilk montajım falan. PUBG Mobile montaj 2 part 2. Yani ben zaten daha bir tane video yüklüyorum. Arkadaşlar, burada da PUBG Mobile komik oyunlar hemen hemen falan yani. 4 ay 5 abone ve burada 15 videosu var. Neyse arkadaşlar, kanala burada da bak Big Flex yazmış. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye.